Merhaba sevgili dinleyenler. Bugün Temmuz ayından bir gün. Günlerden ise pazartesi. Bugün gözlerimizi makyajdan nasıl koruruz onlarla ilgili bilgi vermek istiyorum. Makyaj gözlerimizi daha güzel gösteriyor, doğru. Peki makyaj yaparken gözlerimizi ne kadar koruyoruz? Makyajımızı temizlerken göz sağlığınızı da dikkate alıyor musunuz? Bunlar hakkında bilgi vermek istiyorum. Görme işlevi ve hayatla bağımızda en önemli organlardan olan gözlerimiz aynı zamanda yüzde en çok dikkat edilen sağlığın, yorgunluğun, sevincin, üzüntünün, yaşın ve hislerin dışarıya yansıtıldığı yerdir. Ve en çok dikkat edilen gözlerin makyajı ve temizliği de bir o kadar önem taşır. Göz makyaj tekniklerinden bahsetmekten ziyade göz makyajı yaparken gözlerimizi nasıl koruyabiliriz? Bu konuya irdelemek gerekir. Mutlaka güvenilir marka kullanın. Güvenilir marka önemli. Makyaj malzemelerinin özellikle göz için olanların kişiye has olması gerektiği ve başkasına, arkadaşlara ait ürünlerin kullanılmaması gerektiğine özellikle dikkat edilmelidir. Herhangi bir göz enfeksiyonu geçirildiğinde kullanılan tüm ürünlerin değiştirilmesine önem verilmelidir. Göz makyajı yaparken kirpiklerin dış kısmına uygulanması gerektiği, kesinlikle göz ile temas halinde olan göz kapağının iç kısmına ürün uygulanmaması gerektiğine dikkat edilmelidir. Çünkü buraya uygulanan boya bileşimleri göz içi kısmına ulaşıp gözyaşı sıvısına karışır ve gözümüzün korunması ve nemlenmesinde görevli gözyaşı kalitesini bozar. Bu da sonuç olarak görmeyi bulanıklaştırabilir ve enfeksiyona neden olabilir. Bu durum kişi kontak lens kullanıyorsa ciddi kornea hastalıkları, hatta ülserlere zemin hazırlamaktadır. Ayrıca kirpiklerin iç kısmında uygulanan makyaj ürünleri burada uygulanan salgı bezleri uçlarını tıkayarak halk arasında arpacık adı olarak bilinen göz kapağı enfeksiyonlarına sebep olabilmektedir.
Mutlaka uyumadan önce makyaj kalıntılarını temizlenmeli. Göz makyajı uygulayan bir kişinin gece yatmadan önce buradaki boya kalıntılarını iyice temizlemesi gerekiyor. Bunun için öncelikle makyaj temizleme solüsyonları kullanmalı. Daha sonra göz çevresindeki kalan tüm toksit maddeleri uzaklaştırmak için göz kapağı şampuanı olarak eczanelerde satılan ürünlerde son temizliği tamamlamalıdırlar. Göz kapağı şampuanı düzenli olarak diş fırçalama gibi sabah akşam uygulanması önerilen ürünlerdendir. Çünkü tüm gün açık ortamda olan ve çeşitli tozlarla gözle görülmeyen partiküllere maruz kalan gözlerimiz ve göz kapaklarımız temizlenir. Eğer bu temizlenmezse kronik göz kapağı sorunlarına neden olmaktadır. Göz çevresi makyaj malzeme işlemini yapmayan kişilerde zamanla alerjik hastalıklar, kronik enfeksiyon, göz çevresi kırışıklıkları da artma, göz çevresi ödemi, arpacık oluşumu gibi pek çok hastalığın görülmesi riski artmaktadır. Beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Lütfen bu tip videolarımın gelmesini istiyorsanız videomu beğen butonuna tıklamayı unutmayınız. Saygı ve sevgilerimle.